Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 18 Ekim 2024 Cuma, görüldüğü üzere saatler 18.38 sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Yaklaşık yarım saat kadar önce Borsa İstanbul'da bir hafta daha sona erdi. Seans sona erdi. Maalesef BIST 100 endeksi de MIA Teknoloji Anonim Şirketi hissesi Miatek de ki videomuzun konusu Miatek, maalesef kötü bir hafta kapanışı aldılar. BIST 100 endeksi günlük bazdaki kaybı %2,32 oldu. Miatek'in de 3 aşağı 5 yukarı aynı %2,20 değer kaybıyla günü ve haftayı kapatmış oldu. MIA Teknoloji 38 lira 16 kuruş seviyesinden. BIST 100 seans açılışında fena değildi. 9000 puanın üzerinde tutunmaya çalıştı. Ancak ardından peyderpey gelen satışlarla geri çekildi. Özellikle de kapanışa yakın satışların seyri değişti, arttı, yoğunlaştı ve bu nedenle de 8793 puandan günü ve haftayı kapatmış oldu. Günlük bazda %2,32, son 5 işlem günündeki kaybı ise bugünün etkisiyle %1 seviyesinde oldu. Aslına bakarsanız bugün BIST 100'de BOFA ve HSBC ağırlıklı satışlar gördük. MIATEK tahtasında ise BOFA'nın alımını gördük. Ama buna rağmen hissenin düştüğünü de söyleyebiliriz. Miatek'e dönecek olur isek 38 lira 16 kuruştan kapanış aldığını görmekteyiz haftalık bazda. Son 5 işlem günündeki performans bugünkü düşüşe rağmen %1,11'lik artış şeklinde oldu. Hissede bugün için görülen en düşük rakam 38 TL ve en yüksek rakamda 39 lira 56 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda 38 lira 99 kuruş olduğunu görmekteyiz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının yaklaşık %2 kadar altında gün kapanışı yaptığını söyleyebiliriz. Bilindiği üzere halka açık konumda 283,5 milyon lotu var takribi. Bu lotların 8 milyon 645 bin adedi bugün hacme konu olmuş. Bunun da TL karşılığı 337 milyon 100 bin lira olarak gerçekleşmiş. İstatistiki verileri bu şekilde. Bugün için şirketten gelen yeni bir kap bildirimi yok görüldüğü üzere. Daha doğrusu ben videoya başlarken yoktu. Bir kez daha yenileyelim. Videoyu çekerken gelirse kaçırmış olmayalım. Görüldüğü üzere bugün için gelen yeni bir kap bildirimi yok. En son 14 Ekim'de gelen var. Buna dair de zaten videomuzda yer vermiştik söz konusu günde çektiğimiz videoda. İstatistiki verilere de değindik. Şu BIST 100'ün AKD'sini bir göstereyim, ardından Miatek'in AKD'sine geçelim. Zira BIST 100'le ters bir AKD mevcut Miatek'te. Şöyle ki BIST 100'de Yapı Kredi alımda ilk sırada görüyoruz ki Miatek tahtasında da Yapı Kredi alımdaydı bugün. Garanti yine alımda BIST 100'de. Ak Yatırım, Vakıf, Deniz diğer. Ancak burada diğer kaleminin ağır basması olumsuz. Zaten endeksi baskılayan husus da bu oldu.
Zira satış tarafında BOFA ve HSBC ağır bastı. Onlardan çıkan mal bir miktar piyasaya dağıldı. BOFA'nın görüldüğü üzere satışta bir hayli ağır bastığını görüyoruz. Ardından HSBC, Info, QNB, Marbaş sıralanmış durumdalar. Diğer aracı kurumlar da burada kısmi bir pay edinmiş alışa nazaran. Bu nedenle satıcılı ağırlıklı geçtiğini söyleyebiliriz BIST 100 endeksinin bugün için. Peki Miatek'te durum neydi? 18 Ekim 2024 Cuma günü Miatek tahtasında alım tarafında ilk sırada BOFA'yı görüyoruz ki biraz önce gösterdiğim üzere Bank of America BIST 100'ü sattı bugün. Ancak Miatek'te alımdaydı. 322 bin lot aldığını görüyoruz. Yapı Kredi 101 bin lot almış. Yapı Kredi BIST 100'de de alımdaydı. Burada da alımda olduğunu gördük. Oyak Yatırım 70 bin lot almış. Deniz Yatırım 51 bin lot. Garanti 34 bin lota yakın. Diğer aracı kurumlarda 233 bin lot seviyesinde alım yapmışlar. Satıcı tarafta Osmanlı ilk sırada 327 bin lotla, Vakıf Yatırım 133 bin lot, A1 Kapital 83 bin lot, Şeker Yatırım 54 bin lot, QNB 50 bin lot, 50 bin lota yakın daha doğrusu. Diğer aracı kurumlarda 165 bin lot seviyesinde satış yapmışlar. Görüldüğü üzere aslına bakarsanız çok ağır şekilde satıcılı baskılı bir durum yok. Burada diğer kaleminden evet 165 bin lot çıkmış. Alım tarafında 232 bin lot gitmiş piyasaya. Arada yaklaşık bir 70 bin lotluk fark var piyasaya dağılan. Elbette kısmi negatif ama altını çizdiğinizde %2,20'lik düşüşe işaret edecek bir AKD olduğunu düşünmüyorum. Ama maalesef geçtiğimiz 2-3 gün önce Miatek videosunda belki denk gelmişsinizdir. Tuta tuta baskılayarak hisseyi toplamaya çalışıyorlar diye bir takastan da bahsettim. Maalesef bu durumun devam ettiğini görmekteyiz. Alım tarafı aktif şekilde hareket etmiyor. Satış tarafı aktif şekilde satış yapıyor. Alım tarafı kademeye yazıp bekliyor. Bu nedenle hisse paldır küldür düşmeye devam ediyor. Kapanış tahtasında örneğin 38 lira 16 kuruşta 73.800 lot alım emri beklediğini görüyoruz. Bu alımların da büyük oranda Yapı Kredi'de olduğunu görmekteyiz sıranın. Satış tarafı görüldüğü üzere kapanışta Midas, Midas, Almus, Midas, Ak, Halk, Garanti, Halk, Yapı Kredi, Meksa, yani daha dağınık bu kademe için en azından. Alım tarafında ise Yapı Kredi yazmış. 70 bin lotu yaklaşık. Tabi emir sayısı 75, tamamı Yapı Kredi'den işlem yapan oyuncunun değil ama önemli bir kısmı belli ki onun. Yazmış kademeye bekliyor. Satış tarafı aktif şekilde satış yaparken alım tarafı pasif şekilde kademeye yazıp beklediği için maalesef bu tip düşüşlerde kaçınılmaz oluyor. Şimdi sadece şuradaki 73 bin lotu bir kademede bekleyen hisseyi, emri alım tarafına, daha doğrusu satış tarafına aktif şekilde yazsanız hisse nereye kadar kalkacak görüyorsunuz. 38-38'lere kadar rap rahat kalkar. Burada 17 bin lot bekliyor toru topu.
Tahtanın tamamına baktığınızda ise elbette satıcıların daha hakim olduğunu görüyoruz. Tahtanın tamamında 1 milyon 600 bin lot var satışta bekleyen. Alımda bekleyen 242 bin lot var tahtanın tamamı için. Ama 10 kademe bazında baktığımızda özellikle de şu 73 bin lotun etkisiyle kapanış tahtasında alım tarafında 139 bin lot beklediğini görüyoruz. Satış tarafında 10 kademede 17 bin lot bekliyor toru topu. Yani biraz önce de belirttiğim üzere isteseler tahtayı 38-38'lere kadar, hatta 38,5 lira seviyesine kadar rahatlıkla kaldırabilirler. Ama maalesef tercih etmiyorlar hemen hemen her zaman olduğu gibi. Alırken son derece kademeli, pasif şekilde kademelere yazıp bekleyerek, her zaman söylüyorum kademeli alıma satıma riayet edin diye. Çünkü yıllardır bunu görüyoruz. Kurumsal yatırımcının davranışı, stratejisi bu. Mutlaka kademeli hareket etmek. Biz de bireysel yatırımcılar olarak kurumsal yatırımcıları taklit etmeliyiz ki para kazanabilelim ya da en azından zarar etmeyelim ilk etapta. Zira zarar edildiğinde bunu çıkarması son derece zor oluyor. BOFA'nın dahi bunu da belirterek son verelim videoya. 1 milyon 287 bin lot aldığını görüyoruz bugün 39 lira 1 kuruş ortalamayla. Bunun 964 bin lotunu geri satmış 39 lira 4 kuruş ortalamayla. Lot başına 3 kuruş kazanma derdinde olduğunu görmektesiniz. Gün sonunda elinde 322 bin lot kalmış. Onun da maliyeti 38 lira 92 kuruş olmuş. Burada kazandığı 3 kuruş sayesinde maliyetini 38.92'ye çekmeyi başarmış. Ama gene gün bazında terste kaldığını söyleyebiliriz. Ama elbette bu kademeli hareketlerle BOFA genel anlamda terste kalıyor mu? Kalmıyor. Mutlaka paranızı minimum 3'e 4'e 5'e bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.